Evet, değerli hocalarım, adli tıp uzmanımız, Doktor Taner Güven hocamız, hukuk danışmanımız Avukat Hasan Kocabey de bizimle birlikte dağları, tepeleri, karları aşıp geldiler. İyi haftalar diliyorum efendim, iyi programlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Dediğim gibi anne ve anneanne burada. Sevil hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hatice Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler.
Nevşehir'den geldiniz.
Evet, Nevşehir'den.
Nasıldı yollar, kar kış mı?
Aynen, çok kötüydü.
Evet.
Kötüydü değil mi?
Evet.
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 Zor şartlarda geldik yani.
İş. Evet, doğru söylüyorsunuz. Birdenbire bastırdı kış ama hiçbir şey anneanne ile annenin bir süredir haber alamadıkları e, kızını ve e, torununu aramaktan geri bırakmadı. Her şey Sevil'in İstanbul'da iki bin altı yılında Oğuz'la evlenmesiyle başlıyor. Bu evlilik iki yıl kadar sürmüş aslında ama tamamı sanki bir arada geçmemiş gibi fazla kop- kopmalar olmuş. Ee, bir kız çocukları olmuş. Burada e, Elif isminde, şu anda on altı yaşında. Burada olma sebepleri aslında Elif. Sevil, e, niye iki yıl gibi kısa bir sürede bitti Oğuz'la evliliğin?
Ya kendisi çalışmıyordu, evine bakmıyordu.
Hı.
Yani bu yüzden dolayı bitti yani. Çocuğum oldu. Ondan sonra anneannesinde büyüttüm. Orada baktım.
Ee, Sevil, biraz yüksek sesle konuşmanı rica edeceğim. Şimdi iki yıla yaklaşan bir evlilik bazı sebeplerle Oğuz'un diyorsun sorumsuzluğu, eve bakmaması sebebiyle bitti.
Evet.
O arada İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet, İstanbul'da yaşıyordu.
Sultan Gazi'de yaşıyorsun.
Sultan Gazi.
Sonra sen Oğuz'dan boşanıp Elif'i alıp Nevşehir'e annenin yanına mı gittin?
Hayır.
Anne, ben burada oturuyorum.
İstanbul'da oturdun.
İstanbul'da oturuyordu.
Annenin evine mi gittin?
Evet, annemin evine zaten sürekli gidiyordum çalışmadığı için. Annem hani yuvan bozulmasın, çalışır falan, işte çocuğun olacak, çocuğuna bakar, o zaman düzelir diye tekrar beni gönderiyordu yani.
Hı.
Ö- öylelikle yani gide gele öyle oldu.
Öyle iki de gele iki sene oldu.
Yani evet.
Sonunda da bir daha dönmemek üzere gittin.
Evet.
Ee, Elif kaç yaşındaydı siz boşandığınızda?
Ee, Elif yani bebekti yani.
Daha yaşını bile doldurmamış mıydı?
Ee, yani annemde büyüttüm işte, yani teyzemde kaldım. Yani öyle öyle geçti.
Oğuz boşanırken zorluk çıkardı mı?
Hayır, çıkartmadı. Yani zaten evine bakamadığı için hiçbir zorluk çıkartmadı yani.
O da bir... Yani benim senin anlatımından ben Oğuz'un evlilik için belki de zamanı değildi, uygun bir adam değildi. O da bir zorluk çıkarmadı, boşandın.
Evet.
Elif dört yaşına geldiğinde de akraban olan Metin'le evleniyorsun.
Evet, evet.
Evet. Metin'le evlendim. İşte çocuğum oldu. Çocuğum da sürekli hastalanmaya başladı işte.
Tuğçe doğdu.
Evet, hastaneye gidip geliyordum sürekli. Babasına geçici verdim işte. Babası da işte e, kullandı bunu yani. Çocuğu şey yaptı, velayet davası falan açtı. Biz bakıyoruz, biz ediyoruz diye kazandı.
Nefaka.
Yani babaya geçti.
Sevil, o kısmı çabuk atladın ama asıl detaylar...
Biraz heyecanlıyım.
Ha, tamam, ben seni sakinleştiririm, rahat ol. E, hızlı atladın ama asıl detaylar orada gizli.
Nafaka üstünde.
Şöyle ki e, sen Metin'le evleniyorsun, Tuğçe'yi dünyaya getiriyorsun. Tuğçe biraz sağlık sorunları yaşayan, bronşiti vesaire, sürekli hastaneye taşınıyorsunuz.
Evet.
Bu arada diyorsun ben Elif'i çok ihmal ettim. Ne demek istiyorsun?
İhmal, ihmal ettim yani çocuğum olduğundan dolayı. Ama yani evet sürekli eşim getiriyordu, ben getiriyordum, götürüyordum.
O da çocuğun ya.
Hani her şeyini karşılıyorduk zaten çalışmadığı için yapıyorduk, ilgileniyorduk yani. Sürekli de bizdeydi yani, getiriyordu.
Kim?
Elif, evet tatillerde olsun, herhangi bir tatil her zaman alıyorduk kızımı.
Elif. Kaç yaşındayken babasına verdin Elif'i?
Kaç yaşında? İşte ben çocuğum olduktan sonra, yani ilkokula başladıktan sonra.
Altı yaşında, beş altı.
Yani altı yaşındayken çocuğu, senin bir tane daha çocuğun var, o biraz işte e, sağlık sorunları yaşıyor diye sanki Elif'ten kurtulmak istemişsin.
Evet, yani hayır zaten e, kardeş kıskançlığı olur.
Elif öyle hissetmiştir bunu.
Yani büyük çocuk yeni doğan çocuğun ilgisini her zaman kıskanır. Çünkü doğal bir şey, bebek daha çok ilgileniyor. E bir de siz böyle bir şey yapınca üstünüz o kız çocuğunu.
Ya işte ya verdim, oraya da alıştı.
Ağır yaralamışsınız yani.
Bu sefer ben yer yakındı, götürüyordum, ilgileniyordum. Hani öyle kaldı yani.
Şimdi ama o zaman İstanbul'daydın. Sonra Metin'in işleri sebebiyle Eskişehir'e taşınıyorsunuz.
Ne
Nevşehir'e taşındı.
Ee, Nevşehir'e taşınıyorsunuz.
şimdi?
Evet.
Ama Elif'i, Elif'in babası İstanbul'da yaşıyor.
Evet.
Elif'i İstanbul'da babasının yanında bırakıyorsun.
Evet.
Yani aradaki mesafe de açılıyor. Eskiden Nevşehir'de ya da siz buradayken kızın seni daha çok görüyordu, sen onu daha çok görüyordun.
Aynen.
Bir de aldın başını kocam ve çocuğum diye yeni bir aile edindin. Sanki Elif'i bu ailenin dışında bıraktın ve sen Nevşehir'e döndün.
Ya ben ona telefonda diyordum hani kızım seni velayetine alayım, seni burada okula yazdırayım sürekli diyordum, istemiyordu ama oraya alıştığı için istemiyordu.
Evet.
E çünkü kendini de terk edilmiş hissetti. Eğer öyle hissetmeseydi ve anne travması olmasaydı iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında Elif e, kendine zarar vermeye, canına kıymaya kalkışmazdı. Şimdi böyle ağır bir travmalı bir çocuktan bahsediyoruz. Okulda başarısı düşüyor, psikolojisi bozuluyor, anneyi göremiyor ama annenin yanında bir kardeş var, o annenin yanında hep. Yani tercih edilmiş sanki e, senin öbür Tuğçe, Elif'e tercih edilmiş gibi görünüyor. Kızın canına kıymaya kalkıyor.
Evet.
on bir yaşındayken babası velayet davası açıyor, davayı kazanıyor ve alıyor velayetini.
Evet.
Çünkü sen ısrar etseydin sende kalırdı aslında velayet. Çocuk da babayı istedi.
Evet, o da istedi. Yani çünkü orada alışmış okuluna, ortamına.
Sen gönül rahatlığıyla velayeti verdin mi hiç problem çıkarmadan?
Hayır, ilk baş istemedim yani. Kızım şey yapınca Yani bu dava bitsin tekrar açarım dedim yani.
Avukat tuttular.
Olumsuz gidiyordu çünkü.
Davada yeni bir şart oluşmadıktan sonra yeni bir velayet davası açamazsın. Bir kere açılır velayet davası.
Ve baba bunu kazanıyor. Tabii. O sorumsuz dediğin eve,
Bir de zaten çocuk altı sene boyunca babasının yanında kalmaya devam etmiş. Mahkeme çocuğun o ortamdan çıkmasına zaten müsaade etmez. Anne figürü zaten dışta kalmış. Mahkemede bunu görmüş.
yani anne e, yeni bir koca bulmuş, çok amiyane tabirle, yeni de bir çocuk yapmış ve onun peşinden İstanbul'da İstanbul, e, adamın işi Nevşehir'de Nevşehir, orada Elif biraz arada kalmış. Ve e, eğer sen ısrar etseydin kız çocuğu olduğu için sana verilebilirdi. Ama o sorumsuz, evine bakmıyor, çocuğuna bakmıyor dediğin adam kızına sahip çıkmış. Sahip çıkmış ama iki bin yirmi birde bu kız neden kendine zarar vermeye kalkmış Sevil? Sen bunu nasıl öğrendin?
Bana telefon açtılar işte. Telefon geldi.
Ne yapmış?
Yani kızın intihar etti falan dediler. Yani kardeşimi aramışlar. Kardeşim de bana söyledi. Ben de hemen uçak bileti aldım. Yanına geldim. İşte evet hastane dedi.
Hastanede miydi sen geldiğinde?
Serum falan takılıydı.
Midesi mi yıkanmıştı?
Evet midesi yıkanmış. İşte sürekli ağlıyordu. Ben de sordum. Depresyonda falan dedi babası. Ergenlik çağında falan dedi.
Hayır, o yaştaki çocuklarda on, on beş yaşında, geç on beş yaşındayken oldu.
Geçen sene on beş yaşında. Geçen on beş, geçen sene on beşti.
O yaştaki çocuklarda ya şiddet vardır ya cinsel kimliğine yönelik bir saldırı vardır. Ee, yani bunlar en sık sebepler.
Hocam bence tam üstüne bastınız. Çünkü bu e, girişimin ardından anne yanına geldiğinde telefonunda bir erkek arkadaşının olduğunu tespit ediyorsun.
Evet telefon alınıyor ona. Hastaneden çıktıktan sonra abim telefon aldı ona, sıfır telefon. Ondan sonra eski telefonu bizde kalıyor. Telefonda gördük biz hepsini.
Ne gördün? Mesela uygunsuz mesajlar, fotoğraflar.
Sadece fotoğraflarını gördüm yani.
Nasıl fotoğraflardı?
Yayın şey, ekip arkadaşlarınıza verdim zaten.
Yani onlar sevgili gibi, flört eder gibi. Daha on beş yaşında kız, e, çocuk kaç?
Bayağı samimiydi yani.
Samimi fotoğraflar.
Evet.
İşte bu, tam olarak vermiyoruz ama bu şekilde on beş yaşında bir kız ve yanındaki çocuk kaç yaşlarında olabilir?
O çocuk yani ya yaşıttır ya bir iki yaş büyük olabilir yani.
Benim duyduğuma göre on sekizlerinde filan çocuk, on sekiz on dokuzlarında. Bir de çok...
Çocuk ama yani.
Hmm.
Yani telefonda da ben konuştum hep e, bunları ses kaydını aldım yani.
E, bu çocuk sana gerçekten çok e, çirkin e, ifadeler kullanmış. Kızın sana bir daha asla dönmeyecek.
Evet.
İstiyorsan filan gibi böyle iğrenç, hani o yaştaki bir çocuğun da ağzına almayacağı, çocuğun e, mentalitesini anlamamız için söylüyorum.
Oh.
Yani bu zihniyette bir çocuk ve yanında şu anda on altı yaşında olan bir kız. Bu arada Senin eşin Metin e, babasına Elif'in telefon açıyor. Sen ne biçim adamsın? Bu emanete niye doğru düzgün sahip çıkamıyorsun diye. Onu bir anlatır mısın?
Yani sen dedi kızına neden takip etmiyorsun? Senin yanında yaşıyor işte dedi. Sen niye bakmıyorsun, ilgilenmiyorsun? Hani biz bu fotoğrafları görüyoruz, biz çıkartıyoruz falan dedi yani. Tartıştılar yani.
Ne cevap verdi?
Sen karışma dedi. Biz hallederiz dedi.
Senin eski eşin evlendi mi?
Hayır, evlenmedi.
Tek başı.
Çalışmadığı için, hala çalışmadığı için tek başına değil, baba annesiyle.
Tek başına yaşıyor. Yani Elif babası, anne, e, babaannesi ve dedesiyle yaşıyordu.
E, ya bir de bildiğim şu var yani şu an görüşmediğim için e, bir de amcası da boşanmış, o evde amcası da kalıyordu en son
Evet.
Amca da o evde.
bildiğim yani, şu an bilmiyorum.
En son bir yıl önce mi irtibatlaştınız kızınla?
Ya bir yıla yaklaştı yani, tam bir yıl olmadı.
Neredeyse bir yıl.
Yani
Yani bu kendi Nisan ayındaki bu kendine zarar verme olayından sonra anne de bu telefonda bu mesajları, fotoğrafları görünce kızım bunlar senin yaşına uygun değil, bizim yaşam biçimimize uygun değil dediğinde benim için normal bunlar diyor.
evet.
Ondan sonra sen Nevşehir'e dönüyorsun. Kızın sizi engelliyor telefonundan.
Evet, telefonda beni engel.
Evet.
Hatice Hanım seninle bir ara konuşuyormuş galiba.
Yok.
Yok, buraya,
Hiç.
Hiç konuşmadı.
buraya gelmeden önce son hani sürekli annem aradı, hani kız annesi geldi konuşsun diye.
Benden hiç konuşmadı.
Hiç.
E, buraya gel, gelmeden iki gün önce mi, bir gün önce mi buraya çıkacağımız zaman e, o zaman ben dedim ki dur bir arayayım bakalım dedim. Aradığım zaman o zaman arayayım, oradan öte yandan düştüler, konuş konuş dediler. O zaman bir kelime konuştum.
Annem bayağı bir yalvardı telefonda onlara yani.
Ben çok yalvardım.
Konuşmadı.
Bir saniye konuştu, bir istiyorum dedi, sonra da istemiyorum dedi, kapattı.
Güldüler, babası gülüyordu. Babası gülüyordu öyle.
Neredeyse bir yıl olmuş. Bakın bu kız canına kıymaya kalkmış. Okulda başarısı düşük. Okulu bıraktı mı bilmiyorum. Bir tane çocuk hayatında anneyi arayacak kadar küstahlaşabiliyor. Senin kızın hiçbir zaman senin yanına gelmeyecek.
Ben aradım o çocuğu.
Ya her neyse, seninle böyle mi konuşması gerekiyor yani? Senin yanına gelmeyeceğine o mu karar verecek? Ve anneye de çok çirkin, istersen sen de gel gibi çok amiyane sözcükler sarf ediyor. Baba da bütün telefonları engellemiş ama bu kız nerede, ne durumda hiç kimsenin haberi yok. Özellikle annenin, anneannenin haberi yok.
Evet, evet.
Sara Hanım'ın annesinin üzerine babası ikinci bir kadın getirmiş. Anne şimdi bu ikinci kadının eziyeti altındaymış iddiasına göre ve görüştürmüyorlarmış. Onun için burada inanılmaz bir hikaye. Annelerine kavuşabilecekler mi? Dediğim gibi bugün E, ekranlardan tanıdığınız, e, belli programları izleyen çok sayıda seyircimiz var. Özellikle yetenek yarışmalarını oradan çok iyi tanıdığınız, hatta isminin başında Fırıldak Mustafa lakabıyla anılan kişiyle ilgili bir kayıp dosyası açacağız efendim. E, bu dosyayı da kaçırmamanızı öneriyorum. Çünkü e, son gelişmeler olduğu için bu dosya yeniden e, açıldı ve kayıp dosyasından çıktı, başka bir yere evrildi. Sevil kızı için, Hatice Hanım torunu için burada yaklaşık bir yıldır on altı yaşındaki Elif'ten, babasının yaşın, yanında yaşayan Elif'ten haber alamıyorlar. Elif her yerden engellemiş annesini, anneannesini, efendim e, eski eşi de engellemiş. Dolayısıyla hiç haber alamıyorlar. Ama Elif'in geçtiğimiz Nisan ayında kendine zarar vermeye kalkması içinde bulunduğu durumu biraz vahim kılıyor. Belli ki kızın sorunları var. Ve tabii ki telefonunda rastladığı bazı fotoğraflar ve mesajlar da anne olarak Sevil Hanım'ı üzmüş. Şimdi buradan kızına bir seslenmeni rica ediyorum Sevil'cim.
Kızım beni buradan izliyorsan seni çok seviyoruz. Seni istiyoruz. <clears throat> Tekrar bize geri dön. Lütfen. Yalvarıyorum sana. Lütfen her şeyi unutalım. Her şey, seni tekrar görmek istiyoruz. Anneannem burada, hepimiz buradayız. Senin yanındayız. Seni çok merak ediyoruz. Seni çok özlüyoruz.
Tabii bir de e, kız kardeşi var.
Evet.
E, bu kız kardeş de e, ablasını biliyor. Ama çok az tanıyor bildiğim kadarıyla, değil mi?
Hayır, çok samimi resim.
İyi mi? Araları gayet iyi mi?
Evet, ben resimlerini vermiştim ekibe.
Kardeşi de ablasını istiyor olabilir. Onu da söyle. Onu da söyle bence.
Çok istiyor, çok.
O da çok özledi, çok merak ediyor ablasını.
Çok seviyor.
Onu da engellemiş, onu da telefonu ayrı, onu da engel. Yani çocuk bile ona ne yaptı yani?
Hatice Hanım, senin ilk göz ağrın değil mi bu torun?
Yok, oğlan, oğlandan var.
Elif.
Sevil'den ilk göz ağrım.
Ha, ilk göz ağrın.
Zaten iki kızı var.
O, sen de bir seslen anneanne olarak torununa.
<clears throat> Elif yavrum, dön gel bak Elif, bizi çok üzüyorsun Elif. Çok özledik yavrum seni. Biz büyüttük seni.
Sevil, kusura bakma da anneanne senden daha çok özlemiş gibi geldi bana.
Benim evimde doğum yaptı.
Torununu anneanne senden daha çok özlemiş gibi geldi. Sen o özlemini herhalde e, ikinci çocuğunla, kocanla...
Hayır.
Onun değeri daha başka hocam.
Ha?
Onun değeri daha, onun böyle olduğu için onu ben çok seviyorum.
Evet.
Bak dört tane daha torun.
Peki.